Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bazen bebekleri sakinleştiren, bazen annelere yardımcı olan emzikler hakkında olacak. Ve bugünkü videomuzda Tonton bize eşlik edecek. Öncelikle farklı emzik modellerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü birden fazla almamız gerekti. Bu serüvenin en başında daha ben hamileyken alışveriş sürecinde konuştuğum bir satış danışmanı bana bir cümle kurdu ve dedi ki emziği siz seçmiyorsunuz, bebeğiniz emziği kendisi seçiyor. Bu kadar haklı çıkacağını düşünmezdim. Çünkü o alışveriş esnasında ben WeBaby'nin silikon emziklerinden, şuradakiler silikon emziklerinden ve Nuk'un kauçuk emziklerinden almıştım. Bunları alırken mutlaka birini kullanır diye düşünmüştüm. Çünkü damaklı emzik klasik herkesin tavsiye ettiği emzikti. Fakat doğum gerçekleştikten sonra ebemiz ilk 4 gün emzik vermemem gerektiğini, böylelikle anne göğsüne daha çabuk alışacağını söylemişti. Bu sebeple ben ilk 4 gün vermedim. Hatta ben ilk 10 gün vermedim. Çünkü meme reddi konusuna önem verdiğim için, yani reddetmemesi için emzik riskini göze alamadım. Fakat sonrasında artık çocuğun da geceleri uyurken rahatsız olduğunu, yani böyle en ufak bir harekette kendi hareketinde uyandığını fark ettiğim için emziğin faydalı olabileceğini düşünmüştüm. Daha rahat uyuyabilmesi açısından. Fakat hangi emziği verdiysek tutturamadık. Hepsi hakkında detaylı bilgi vermek istiyorum. Çünkü farklı süreçlerimiz oldu emzikler hakkında. Hadi başlayalım. Hamilelik sürecinde aldığım iki markadan bahsettim size. Bir tanesi WeBaby'nin silikon emzikleri. Diğeri ise Nuk'un kauçuk emziğiydi. WeBaby'nin silikon emzikleri şu şekilde. Ben pembe ve beyazlı olan setinden tercih etmiştim. Damaklı emzik olarak geçiyor. Yine 0-6 ay olanından almıştım ben. Bu silikon emziği hiç tutturamadık. Sanırım bir kere banyodan sonra böyle biraz hırçın olduğu bir dönemde denk gelmişti. Sanırım 1-2 dakika kadar tuttu. Ondan sonra hiçbir zaman bunu kullanamadık. Şu anda 3,5 ay oldu ve bunu henüz sevmiyor. Bir de alışveriş esnasında aldığım diğer marka Nuk'un kauçuk emziğiydi. Bu emzikleri hiçbir şekilde almamıştı. Yani ilk aldığımız zaman direkt tükürüyordu. Şu an çok ilginç bir şey oldu. 3. ayına girdiği andan itibaren ufak ufak almaya başladı. Ve dün, yani artık 3,5 aya yaklaşırken bildiğiniz uyurken bu emziği kullandı ve ben o kadar çok şaşırdım ki farklı emzikler denememe rağmen bunda rekoru yaşadık diyebilirim. Bunun şöyle bir özelliği benim hoşuma gitti. Biraz daha yapısı silikon gibi değil, daha yumuşak, esnek ve çocukları zorlamıyor aslında emerken. Bir diğeri, bu iki serüven, <laughs> bu ikisinden sonra yine biraz daha Philips'lerin bütçeleri yüksek olduğu için şansımızı denemek istedik ve internette okuduğuma göre kiraz uçlu emzik denilen modeli tutan bebekler olduğunu okumuştum. Bu sebeple yine WeBaby'nin kiraz uçlu olarak geçen şu şekilde ucunu göstereyim. Bunun da yine yapısı çok fazla memnun kalan anneler var bu arada ama bizimkisi yine bunu tükürdü ve hiçbir şekilde kullanmadı.
Gelelim Philips'lere. Philips'lerin diğerlerine göre iyi bir performans sergilediğini söyleyebilirim. Emzikleri tamamen reddettiği dönemde birinci ayında Philips Soothie'ye başvurduk. Philips'te şöyle bir özellik var. Kutusuyla geliyor. Bu şekilde ikili satılıyorlar. Philips Soothie'de en çok memnun kaldığımız kısım ucunu tuttuğu ve gerçekten öğürmeden tutabildiği tek emzik oldu diyebilirim şu anki sürece kadar. Kendisine bıraktığımız zaman şu kısmı biraz ağır olduğu için çok büyük bir verim alamadık. Tuttuğumuz zaman kullandı, bıraktığımız zaman fırlattı. Ve Philips'in diğer serisi Philips Ultra Air. Bu da yine ikili satılıyor fakat ben bir tanesini sanırım kaybettim. O yüzden şu anda elimde bir tanesi var. Bunu göstereceğim. Bunda da yine aynı şekilde 2,5 aydan sonra denemeye başladık. Artık hiçbiri olmayınca bir de şansımızı bunu da deneyelim dedik. Çünkü bunda yine internette kullanan annelere okudum. Orada Philips Ultra Air ve Philips Ultra Soft hakkında çok güzel yorumlar vardı. Ben Ultra Air'i tercih ettim. Güzel bir indirime girmişti. Civil'den almıştık. Burada da şöyle bir avantajımız oldu. Bu kısmı yine aynı Soothie'de olduğu gibi çocukta öğürme, kusma ihtiyacı doğurmadı. Bazı emziklerde çünkü direkt öğürme ve tükürmeyle sonuçlanıyordu. Bunu da yine biraz tutmaya başlamıştı. Fakat dediğim gibi şu an 3. ay doldu ve 3. ay neticesinde Philips Soothie, Philips Ultra Air, WeBaby'nin silikon emzikleri, yine WeBaby'nin kiraz uçlu emziği ve Nuk'un silikon emziğini kıyasladığım zaman Nuk 1 numarada yer alıyor. Ardından Philips Avent Ultra Air takip ediyor. Philips Soothie ve hiçbir şekilde yer almayan bu kısım, yani WeBaby yer alıyor. Bir de emziklerin bazılarını size yakından tanıtmak istiyorum ki böylece alışveriş yapmadan önce kutularında veya kaplarında rahatlıkla göremediğimiz emzikleri burada görme şansı yakalayabilirsiniz diye.
Nuk'un 0-6 ay kauçuk emziği bu şekilde kutusuyla beraber geliyor. Fakat şöyle bir uyarıda bulunmalıyım ki eğer Nuk'un kauçuk emziğini tercih edecekseniz mutlaka yedek bir kutu almanızı öneririm. Ben şu şekilde WeBaby'nin almıştım. 10 lira 90 kuruş gibi bir fiyatı vardı ve gayet memnunum. Kullanışlı bir ürün. Bunu aldığım ilk gün yıkamak için açtığımda direkt kutusu kırıldı. Herhangi bir güç kuvvet uygulamamama rağmen. Fakat emzikten çok memnun kaldığımızı söylemiştim. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir yapısı var. Burası ince ve damağı yassı bir şekilde çocuğun ağzında duruyor. Biz gerçekten bundan memnun kaldık. Şöyle ben beyazlı ve pembeli olmak üzere iki renk olanını almıştım. Şöyle göstereyim.
WeBaby'nin silikon damaklı emzikleri. Onu da şu şekilde göstereyim. Yine bu kısmı yassı şekilde. Yakından baktığımız zaman bir tık Nuk'a göre kalın bir yapısı var. Ve biraz daha uç kısmı sert. Bu şekilde. Kiraz uçlu emzik yine WeBaby'nin şu şekilde farklı renkleri var. Uç kısmı bakın şöyle yuvarlak ve yine doku olarak sert ve esnekliği daha az diğer emziklere kıyasla. Kutusu gayet kullanışlı. Şöyle açtığımız zaman yakından göstereyim. Bakın şu şekilde ucu var. 0-6 ay olarak üzerinde yazıyor. Ve bunun yapısı gayet yumuşak ve esnekliği gayet yeterli diyebilirim. Ve özellikle yapısı çocuklar için çok rahatlık sağlıyor. Bu şekilde. Burada bulunan delikleri aslında Air ismini aldığı yer çok fazla delik olduğu için her köşesinde çocuk onu emerken nefessiz kalmasını engelleyerek rahat bir emiş sağlıyor. Soothie de yine aynı şekilde kutusuyla beraber geliyor. Şu şekilde güzel bir kutusu var. Yapısına baktığımız zaman ucu dümdüz ilerliyor. Yine yumuşaklığı gayet iyi. Esnekliği de ideal olduğunu söyleyebilirim. Fakat tek bir dezavantajı var. Şu bölgede yine nefes alma noktaları olmasına rağmen çok ağır olduğu için özellikle küçük bebeklerde bunu düşürme gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Şöyle bunu da yakından göstereyim size. Bir de Philips Soothie sadece ilk 6 ay için üretmiş. Devamında kullanmak isterseniz Soothie'nin bundan başka modeli şimdilik bulunmamakta.
Ben tabii ki yine de satış danışmanının bana söylediği cümleyi tekrar etmek istiyorum size. Emziği siz seçmiyorsunuz, bebeğiniz emziği kendisi seçiyor. Bu süreçte belki size fikir oluşturması açısından böyle bir video çekmek istedim. Hem emzikleri yakından görebilmeniz için hem de karar verme sürecinizde belki bir faydası olur diye. Ya da şu anda belki de sizin bebeğiniz de emzik reddinde ve deneyebileceğiniz çeşitler açısından güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Bu Nuk kauçuk emziği de bana ilk arkadaşım tavsiye etmişti hamileyken. Bunu çok severek kullanıyor demişti. Sanırım haklı çıktı, yani başta da reddetmesine rağmen şu anda bunu ihtiyaç halinde kullanması gerçekten bir kolaylık sağlıyor. Fakat benim şöyle bir bakış açım var emziklere karşı. Sürekli çocuk her ağladığında veya boş durduğu esnada oyalanması için vermeyi tercih etmiyorum. Emzirme bittikten sonra tam böyle uykuya güzelce dalarken bir anda yatağına yatırırken çok sık uyanıyordu. O esnada böyle emzikle hemen birkaç dakika uykusunu bölmemesi açısından kullanmayı tercih ediyorum. Bir de dışarı gittiğimiz bir yerde emzirmeye çok az bir sürem kaldıysa veya bir hazırlık aşaması gerekiyorsa O esnada kullanmasını tercih ediyorum. Çünkü sürekli alıştığı zaman bırakması gerektiği dönemde de zorlanmasını istemiyorum. Biliyorsunuz ki emzikler belli bir dönemden sonra fayda yerine zarar vermeye başlayabiliyor. Bu konuda da yine uyarımı yapmış olayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.